Hafızalara kazınacak belki de anlardan bir tanesi. Görüyorsunuz, Ukraynalı vatandaşlar bölgede siviller bir tankı durdurdu.
С Карюковки, под Карюковкой. Скорее всего, что будут возвращаться назад.
Tarihe, bu savaşın tarihine geçecek çok önemli anlardan bir tanesi. Ortaya konan tablo hakikaten. Çünkü hiçbirinin elinde herhangi bir silah yok, mühimmat yok, araç yok, gereç yok, kendini koruyacak bir mekanizma yok. Ama Rus tankının karşısına dikildi Ukrayna'da siviller ve şu anda o Rus tankı gidip bombalamak istediği bölgeyi hedef alamıyor. Hiçbir yere de kıpırdayamıyor. Çünkü onlara karşı takınacağı şiddete varan bir tutum bir insanlık suçu olacak. Ne kadar savaşın eşiğinde de olsalar. Çünkü savaş kanunları, savaş kuralları diye bir literatürde söz konusu. Şu anda Ukrayna vatandaşları, Ukraynalı siviller bir Rus tankını durdurdular ve o tank hiçbir şekilde, görüyorsunuz, üzerinde bir asker de olmasına rağmen hareket edemiyor. Zannediyorum ki o asker de tanktan indirilip bir Ukraynalı sivil vatandaş da geçmiş olabilir. Onu tam olarak kestiremiyorum ama hakikaten on beş Temmuz'u anımsatan görüntülerden bir tanesi aslında bu baktığımızda.
Карюковка.
Birçok yeni görüntü var ama savaşın belki de en çarpıcı boyutunu ortaya koyan bir tablo oldu bu. Belki de savaşın seyrini tamamıyla değiştirebilecek bir tablo olacak bu görüntü.
С Карюковки, под Карюковкой. Скорее всего, что будут возвращаться назад.